Melek Mesaj kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle doğrudan göksel alemlerden gelen bir mesajı paylaşmaktan son derece sevinçli ve heyecanlıyım. Bu mesaj kalbinize dokunsun ve hayatınıza ışık ve huzur getirsin. Bugün koruyucu melekleriniz, kalbinizin derinliklerine dokunacak yeni ve yoğun bir sevgiyi ortaya çıkaracak bir mesaj getiriyor. Tanıdığın biri sana delicesine aşık oldu. Ve bu özel birinin sana nasıl baktığını ve seni nasıl gözlemlediğini fark etmedin bile. Melekleriniz, bu kişi için henüz ifade edilmemiş derin bir sevgi ve birçok duygu olduğunu söylüyor. Kelimelerin çoğu zaman tercüme edemediği bir duygu yoğunluğu. Göksel evren, ikinizin sürekli paylaştığı sessiz anlarda ve bakışlarda bu aşk bağlantısının tüm yoğunluğunu hissedebileceğinizi duyuruyor. Kalbin seni bu özel kişiye çekti ve artık sana bakmayı bırakamıyor. Bu kişi, tüm duygularını sevgi dolu bakışlarıyla algılama olasılığınızdan endişe duyuyordu. Bu kişi, gözlerini ilk kez sana diktiğinden beri, gittikçe daha fazla aşık oldu. Ve bu duygu o kadar güçlü ve bunaltıcıydı ki, bu özel kişi artık onu inkar etmeye çalışamaz. Melekler, bu özel kişinin kalbinde yaşayan bu romantik belirsizlik içinde bir duygu dansı hissettiğini söylüyor. Gerçek bir umut ve korku karışımı. Ve reddedilme korkusu çoğu zaman bu özel kişinin gerçek duygularını ifade etmesini engellemiştir. Ancak göksel evren, bu belirsizliğin boğucu olmasına rağmen, aynı zamanda bu romanın tüm yörüngesinin güzelliğinin bir parçası olduğunu ortaya koyuyor. Çiçek açan bu aşk, bir gizem katmanı taşır ve açığa çıkmasını, hissini daha da yoğun ve uyarıcı hale getirir. Melekleriniz, bu belirsizlik anını bu sevginin yolculuğunda doğal bir aşama olarak anlamanızı ister. İkiniz de kendinizi bu duyguya tamamen vermek istiyorsunuz. Ama ikiniz de harekete geçmeye gerçekten istekli değildiniz. Çünkü diğerinin nasıl tepki vereceğinden emin değildiniz.
Bu özel kişi, kendi duyguları tarafından o kadar körleşir ki, sizin tarafınızdan reddedilme olasılığı tarafından tamamen kaçırılmış hissederler. Ancak bu kişi, tüm sevgisini size ifşa etmenin bu romantizm alanına cesur ve kararlı bir adım olduğunu biliyor. Şu anda, bu özel kişi sadece tanışma fırsatını bekliyor. Böylece sonunda tüm belirsizliklerin ötesine geçebilir ve sizin tarafınızdan inşa edilmiş ve paylaşılan sevgi dolu bir geleceğin tüm potansiyelini keşfedebilir. Koruyucu melekleriniz bu mesajı size iletiyor. Böylece bu özel kişinin kalbinde neler olup bittiğini anlayabilirsiniz. Eylemlerinizin nezaketi ve çeşitli zorluklar karşısında dayanıklılığınız, sizi, uyanan bir insanı çok derin duygular haline getirir ve bu kişi, size gelen tüm bunlara aşık olur ve tam da huzur ve neşe bulduğu için, huzurunuzda ve huzurunuzda. Kalbin. Melekleriniz, bu sevginin tanınacağı ve açığa çıkacağı bu anın yaklaştığını ilan eder. Ve bu, endişe ve belirsizliğin yerine ömür boyu çiçek açacak ve çiçek açacak bir romantizme bırakacağı bir dönüm noktası olacak. Siz ikiniz birbirinizi tamamlayan iki ruhsunuz ve duygularınızın tamamen karşılık bulduğunu göreceksiniz. Ve bu keşif, bu derin sevginin anlaşılması üzerine inşa edilmiş güçlü bir bağ yaratacaktır. Ve romantik bir yolculuğun başlangıcı ve bu aşk bağlantısının kutlanması ve bu iki kalbin hizalanması olacak. Yeni bir romantik bölümün eşiğindeyken, sevgiyi kucaklamanın, tüm bu duygu ve hislere karşı açık ve savunmasız olmanıza izin verdiğini unutmayın. Yaşamaktan bir adım ötede olduğunuz bu aşk bağı, yalnızca neşe getirmeyecek, aynı zamanda belirleyici bir büyüme yolculuğu ve birçok ortak başarı olacaktır. Melek bir ayet ve kalbiniz size bu ilahi ve kutsal sevginin büyülü yolunu göstersin. Bu özel insanla olan yolculuğunuz, göksel evren tarafından özenle tasarlanmış bir ruhlar birliğinin tüm gücünün bir testi olacaktır. Meleklerinize ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı bağlantısı oluşturuyorum. Bu kişi için özelden daha fazlasısın.
Sevgi, şefkat ve güven ile ışıldayan, her zaman parlayan nadir bir yıldız gibidir. Sana karşı derin bir sevgi bağı ve çok saf ve gerçek bir hayranlık hissediyor. Bu özel kişi, yanınızda harika bir gelecek inşa etmeyi hayal ediyor ve hayatının her parçasını sizinle paylaşmak istiyor. Melekler ikinizin de derin ve sonsuz bir sevgiyi hak ettiğinizi söylüyor. Melekleriniz sizden bu sevgiyi tamamen kucaklamanızı istiyor. Melekleriniz, bu sevgi dolu deneyimi tamamen yaşamanızı engelleyebilecek şüphelerin üstesinden gelmenize yardımcı olmak için size rehberlik etmeye geldi. Çünkü bu sevgi antlaşması sonsuzluğa mahkumdur. Bu ruh bağı, geçmiş yaraları iyileştirmek ve sizi büyümeye ve refaha doğru itmek için burada. Bu sevgi dolu birlik, ikinizin de her zaman aradığı tüm mutluluğu ve tüm tatmini getirecektir. Şimdi bu sevginin hayatınızda kök salmasına ve tutkunun sizi gerçek ruh eşinizin kollarına yönlendirmesine izin vermenin zamanı geldi. Özel biriniz daha ciddi ve kalıcı bir taahhütte bulunmaya ve bu birliği sonsuza dek güçlendirmeye hazırdır. Ve bu bağlılık, kelimelerin ötesinde, bir ömür boyu mutluluk ve arkadaşlıkla dolu bir sevgi vaadidir. Bu sevgiyi kucaklayarak, ikiniz sağlam ve kalıcı bir ittifak kurmaya hazır olacaksınız. Bu özel kişiyle olan bağlantınız gerçekten ilahi. Melekler, göksel evrenin size bir armağan şeklinde getirdiği bu sevgi dolu deneyimi yaşamanız için, kalbinizi derinden açmanız için size rehberlik eder. Bu ruhlar ittifakını benimseyerek, meleklerin sizi özel birinizle birlikte sonsuz mutluluğa yönlendirmesine izin vereceksiniz. Hayat zorluklarla, belirsizlik anlarıyla ve yapması her zaman kolay olmayan seçimlerle doludur. Bazen kendimizi kaybolmuş hissederiz, cevaplar arar ve hangi yöne gitmemiz gerektiğini anlamaya çalışırız. Ama bize her zaman eşlik eden daha büyük bir güç var. Her şey karanlık görünse bile bizi asla terk etmeyen ilahi bir ışık.
Bu ışık, bizi seven ve her birimize sonsuz ve mükemmel bir sevgiyle bakan Tanrı'dan gelir. Hayat bir yolculuktur ve Tanrı bizim sadık rehberimizdir. Bizi asla yalnız bırakmaz ve sevgisi, en karanlık anlarda bile attığımız her adımı aydınlatan bir ışık gibidir. Kaybolduğunu hissettiğinde ona dön. Ne yapacağınızı bilmediğinizde dua edin ve yön isteyin. Korku hissettiğinizde, onun sizin kaleniz olduğunu ve onun izni olmadan hiçbir şeyin size dokunamayacağını unutmayın. Uyandığınızda, uyuduğunuzda, sevinç veya acı anlarında dua ederek Tanrı'ya dönün. Hayatınız, sevdiğiniz insanlar ve yaptığınız her seçimin önünde olması için ondan koruma isteyin. Belirsizliklerle dolu bir dünyada, ilahi koruma altında olduğumuzu bilmekten daha rahatlatıcı bir şey yoktur. Tanrı bizim kalkanımızdır. Fırtına zamanlarında sığınağımızdır ve onunla hiçbir şey bizi sarsamaz. Mesajın doğrudan kalbinizle konuştuğunu hissettiyseniz, gerçekliğinizi yansıtıyor gibi görünüyorsa, meleklerin şu anda size rehberlik ettiğini bilin. Belki de bu sözler tam olarak şu anda duymanız gereken şeylerdir ve içinizde derin bir şeyi doğrulamaya geldiler. Bu mesajın hayatınızla, hissettiğiniz sevgiyle veya yaşadığınız durumla rezonansa girdiğini fark ettiyseniz, bu duyguyu görmezden gelmeyin. Melekler işaretler ve sezgilerle konuşurlar ve ruhumuza bir mesaj dokunduğunda, evren bize rehberlik etmeye çalışır. Bu nedenle, bu mesaj sizin içinmiş gibi görünüyorsa, şu anda yaşadıklarınızı yansıttığını düşünüyorsanız, yorumunuzu aşağıya bırakın. Deneyiminizi, duygularınızı paylaşın ve bu sevgi ve ışık enerjisinin başkalarının kalplerine de dokunmasına izin verin. Unutmayın, melekler her zaman yanınızda, size rehberlik etmeye ve yolunuza açıklık getirmeye hazırdır. Kalbinizi açın, size gelen mesajlara güvenin ve yolculuğunuzu bizimle paylaşın. Kendinizi bu sevgi dalgasıyla kuşatmanıza izin verin ve bu ilahi yörüngenin her yönünü dönüştürmesine izin verin.
Meleklere ve bu aşk bağlantısına inanıyorsanız, yazın, yorumlarda alıyorum ve tüm hayalleriniz ve arzularınızla daha derinlerde güçlü bir bağlantı bağı oluşturuyorum. Abone olmaktan, beğenmekten ve paylaşmaktan çekinmeyin. Böylece bu sevgi ve umut sözleriyle daha fazla insan kutsanabilir. Burada bizimle olduğun için minnettarım.